Bilgisayarın yavaşladıysa ya da garip hatalar veriyorsa şu iki basit komutla toparlayabilirsin. Birincisi cleanmgr. Başlat menüsüne C M D yazdıktan sonra tamama veya yönetici olarak çalıştıra tıkla. Ardından cleanmgr yaz. Bu Windows'un yerleşik disk temizleyicisi ve gereksiz geçici dosyaları, ön belleği ve eski Windows güncellemelerini silerek hem diskten yer açıyor hem de sistemi hızlandırıyor. İkincisi D I S M Online Cleanup Image Restore Health. Bunu da aynı şekilde yönetici olarak açılmış C M D'ye yazabilirsin. Windows'un sistem imajını tarıyor ve bozuk dosyaları onarıyor. Bu iki adımı uyguladıktan sonra bilgisayarın daha temiz ve stabil çalışmaya başlıyor. Bu videoyu beğendiysen kaydedebilir, kanalıma abone olabilirsin.